Başlayalım mı? Buyurun. Şimdi size birkaç sorum olacak. Ama aynı anda cevap vereceksiniz. Zehra'nın en sevdiği renk.
Mavi.
Mavi.
En sevdiği çiçek.
Papatya.
Kır çiçeği. Sonuçta papatya da bir kır çiçeği.
Peki. Ömer'in en sevdiği renk.
Siyah.
Siyah.
Aranızdaki uyumun farkında mısınız? Zehra, Ömer'e neden aşık oldun?
Ben bu sorunun cevabını biliyorum.
Ama ben Zehra'dan duymak istiyorum.
İlk karşılaşmamızda kim olduğunu bilmiyordum. Hatta ikincisinde de. Kader tuhaf bir biçimde bir araya getirdi bizi. Neden diye sorulduğunda aşk cevabı olmayan bir soru gibi. Nedenini bilmediğimiz, belki de hiçbir zaman bilemeyeceğimiz.
Ömer.
Aşk, cevabını bilmediğin, hatta reddettiğin sorunun bir gün cevabıyla birlikte karşında durması.
Evet.
Yani herkesin bir cevabı var. Bir gün senin de karşına aşık olduğun biri çıktığında senin de bir cevabın olacak. Ama sana özel.
Evet. Testimiz bitmiştir. Yalnız size tavsiyem, bundan sonra birbirinizi daha fazla dinlemelisiniz arkadaşlar.
Ee, demek koçluk buraya kadarmış Mert.
Aynen öyle. Benim çıkmam lazım şimdi. Şirkette görüşürüz.
Bitti.
Evet bitti. Ama ben de bittim yani. Ya bir pot kıracağım diye ödüm koptu.
Bence gayet iyiydi.
Neyse ben Yasemin'in yanına gideceğim. Dün de gidemedim.
Ben bırakırım sizi.
Gerek yok. Şoför mahallenin yerini bilmesin. Daha iyi.
Tamam. O zaman telefonun açık kalsın.
Tamam.